Merhaba, Murat TAMGÜÇ ben. Luna Park Tasarım Şirketi'nin ortağıyım. Luna Park olarak mimari projeler, grafik tasarım, ürün tasarımı, marka geliştirme üzerine bir ofisimiz var. Bu gördüğünüz evde Nişantaşı'ndaki evim. Bir oda, bir salon. Tabii ki şu an kentsel gelişim dolayısıyla evler ufaldı. Ben de bekar olduğum için ufak bir evde yaşıyorum. Uzun bir süreçte oluşan bir ev. Ee, yaklaşık hani ben burada beş senedir yaşıyorum ama on senelik e, mobilya geçmişim var. Onların her biri tek tek seçmiş olduğum, bir kısmı hediye olan, bir kısmı sezon ürünü olan, yaptığımız projelerden artan, kendi tasarımım olan birçok mobilyanın bir araya gelmesi. Çok planlı olarak aslında şey yapmadım, kurgulamadım evi. Cihangir'deki bir eskiciden aldığım mobilya da var. Mustafa Taviloğlu'nun hediye ettiği bir mobilya da var. Böyle bir karışık mixten oluşmuş, eklektik diyebileceğimiz bir ev. Bir kahve almak ister misiniz? Bu Galata'ya ilk taşındığımız zamanki toplantı masasıydı. Türk öğelerden faydalanarak tasarım yapmayı seviyoruz biz. Daha önceki tasarımlarımızda da İstanbul silüeti, Selçuklu desenleri vardı. Bu da tesbih adı verdiğimiz bir masa. Bunun özelliği, tesbih dememizin nedeni bir kere görmüş olduğunuz form. İkincisi de masanın yüksekliğini ayarlayabiliyorsunuz. İster sehpa boyutuna gelebiliyor. Bu aparatları çıkabiliyor. O zaman kırk beş santim oluyor. Bar yüksekliğine geldiğinde de doksan santim olarak kullanabiliyorsunuz. Ofisi taşıyınca tabii bu da benim evime geldi. Burada <clears throat> şu anda mini bar gibi yemek masasıyla kullanıyorum. Ee, bu kitaplığı da yine çok fazla kitabımız olduğu için ofis için tasarlamıştık ilk etapta. Yine evimde de çok objelerim var. Onun için kullanıyorum. Benim özellikle kitaplarda dergiler ve kitaplar için bir takıntım vardı. Dergiler genelde ayakta durmuyordu. O yüzden inceler, bu geniş bölümde de daha kalın kitapları koyabildiğim böyle bir sistem tasarlamak istemiştik. Bertan Berk'le yaptık bu tasarımı da. Ee, tabii eve gelince de evde çok fazla objelerim ve seyahatlerden aldığım hediyeler, arkadaşlarımın bana aldığı oyuncaklar. Genel olarak hani çocuk ruhlu olduğum için sürekli doğum günlerimde oyuncak hediye alıyorum. Burada bütün dünyamı anlatan e, bir köşem oldu. Stüdyo bir evim olduğu için eve girer girmez işte çantam, kulaklığım, anahtarlığım vesaire onları bir yere koymayı seviyorum. O yüzden de bu arkada gördüğünüz gibi bir tane bir köşe yaptım. Ee, Ikea'dan aldığım küçük aslında çocuk odası için olan köpek popoları vardı. Ondan sonra onları astım. Onun üzerine bütün bu kıvır zıvır ve e, hani kapıdan girer girmez eşyalarımı oraya asabiliyorum.
Bu gördüğünüz dokuz aydınlatmam da Carolina Pick bir gün beni aradı. O da enteresan bir hikayesi var. İşte Murat dedi, aydınlatma tasarımları yapıyorsun. Hemen yarın bir çekim var dedi. Ben böyle çekim var ama benim tasarımlar daha fikir bazında, ondan sonra bitmedi dedi. Yarın hazır olursan hemen çekeriz dedi. Ben o sırada koştur koştur Eminönü'ne git, uğurlu sayım vesaire deyip böyle bir gecede yapmış olduğum bir tasarımdır işte. Üstünden on altı yıl geçti. Öyle bir hikayesi var. Yatak odamda açık raf sistemlerini seviyorum. Bir önceki evimde soyunma odam vardı. Onu buraya taşıdım. Bir de cibinlikli yatağım var. Tik mobilyadan oluşan. Onu da bu evdeki konseptimde indigo tonları ve maviler vardı. Ondan kullandığım tülbent ve ikat kumaşlarla üstünü şey yaptım, dekore ettim. Genel olarak hani yatak odasında zaten çok mobilya vesaire sevmiyorum. Yalın hatları olan bir yatak odam var.